Merhaba arkadaşlar, Yeşil Devin Maceralarına hoş geldiniz. Koltuğuma yayılmış bir vlog yapıyorum bugün sizlere. Ee, bu vlogun amacı... God damn it. Bu vlogun amacı yine Twitch hakkında. Öncelikle e, Twitch'te yayınlarımızın başladığını siz bütün YouTube, YouTube'dan takip eden arkadaşlarımıza haber vermek için bu vlogu çekiyorum. Ee, yeni Twitch kanalı açtık bildiğiniz gibi. Eskiden VRJerk'tü. Onu kaldırıp, çünkü orada teknik aksaklıklar oluyordu. Bir türlü yayın yapamıyordum PlayStation dört üzerinden. Yeni kanala Yeşil Dev'in Maceraları e, tıklarsanız ulaşırsınız kanalına e, taşıdık. Öncelikle orayı takip etmenizi rica ediyorum. Onun dışında her gün, hafta içi her gün saat beş ile altı arasında e, The Last of Us Remastered yayını e, yapıyorum Twitch'te. <clears throat> E, bugün günlerden Cuma, e, Cuma akşamları ayrıca özel yayınlarımız var. Saat sekizde başlıyor bu yayınlar. E, bugün yani bu Cuma P T oynayacağım. E, Hideo Kojima'nın altınıza sıçtıracak dediği oyunu oynayacağım. Bakalım neler olacak. E, ancak bu oyunu tabii kamerayla oynamak istiyorum. Twitch yayınlarını kamerayla yapmak istiyorum. E, yayınları hiçbir türlü bilgisayar üzerinden yapmadığım için, direkt PlayStation üzerinden yaptığım için arabam kamyon geçiyor ya. Ha. E, PlayStation kamerası gerekiyor. PlayStation kamerasını sipariş ettim ancak bir türlü gelmedi. Ucuzunu bulacağım diye bütün interneti araştırdım. Ucuza buldum. Sipariş ettim ama bir, bir türlü gelmedi. Aldatıldım mı aldatılmadım mı bilmiyorum. O yüzden e, nereden aldığımı da söylemek <laughs> istemiyorum. İyi ya da kötü reklam olmasın diye. E, bugün gelmesini ümit ediyorum. Gelmezse de artık kamerasız idare edeceğiz. Ben paramı bir şekilde geri aldıktan sonra artık önümüzdeki hafta kameralı şekilde devam ederiz. Ee, onun dışında bu yayınlarda çekilişler olacak arkadaşlar. Cuma akşamlarındaki yayınlarımızda çekilişler var. Hediye kazanmak istiyorsanız sizi yayınlara bekliyorum. Ee, bugünkü hediyemiz Age of Empires iki H D Edition. Neden H D Edition? Çünkü e, yani neden bir Age of Empires üç değil ya da atıyorum Civilization beş değil de Age of Empires iki? Çünkü ben inanıyorum ki on beş on altı yaşlarındaki arkadaşlarımız bile zamanında Age of Empires iki oynamışlardır. Age of Empires serisini oynamayan insan ben oyuncuyum diyemez. Age of Empires serisi çok önemli bir seridir ve mutlaka bunu oynamanız gerekiyor. Oynamadıysanız oynayın diye bu oyunu seçtim. E, zaten oynayanlar H D'sini oynayacaklardır. Steam destekliyor. Multiplayer olarak oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. E, işte H D tekstürlerle gayet zevkli bir oyun. Şu anda herhalde on dolar falan. E, ama bu akşamki yayında aranızdan bir kişi bu hediyeyi kazanacak. Bu hediyelerin Facebook'taki e, yaptığım aylık oyun çekilişleriyle bir alakası yok. Bunlar bağımsız hediyeler. Ee, ve bu hediyelerin hiçbir sponsoru da yok. Bu hediyeleri ben size veriyorum. Yani aslında bu hediyeleri siz e, kendinize veriyorsunuz. E, direkt olarak benden geliyor. Hiçbir sponsor vesaire yok. Onu söyleyeyim. E, onun dışında Twitch'te yeni bir sistem geliştirdik. E, Twitch kanalımızda. Kendisinin adı Yeşil, Yeşil Dev. Bir bot. E, siz Twitch yayınlarımıza katılınca E, kendisiyle tanışacaksınız Yeşildev ile. Yeşildev e, sizlere Yeşildev'in yayınında kaldığınız her dakika için beş yeşil puan veriyor. Yeşil puan nedir derseniz Twitch kanalımıza girip hemen okuyabilirsiniz arkadaşlar. Kazandığınız puanları çekilişlerde ve yayın esnasında oluşabilecek ve oluşacak e, iddialarda kullanıp kullanabiliyorsunuz ve buralarda kazan, buralardan kazanabiliyorsunuz. E, yeşil puan e, sürekli yapılacak haftalık çekilişlere katılmanız için ve kazanmanız için çok önemli. O yüzden yayınlara katılmanız gerekiyor. Yani e, bu sistemi geliştirmekteki amaç da şudur ki, mesela siz benim bütün yayınlarımı izlemişsiniz saatlerce, bütün yayınlara katılmışsınız, e, seviyorsunuz, izliyorsunuz, katılım gösteriyorsunuz, paylaşıyorsunuz, e, güzel bir izleyicisiniz ama oradan e, benim bizi daha yeni tanımış, görmüş bir arkadaşımız geliyor, bir giriyor ki o yayında birden onun adı çekiliyor, o seçiliyor falan. Gitti senin işte üç yıllık emekler. Hani öyle bir şeye önüne geçmek için e, hem, hem bu sistemde yeni katılımcılarımıza hediye gelmeyecek diye bir şey yok. Bu sistemde yeni katılımcılarımız da, çünkü bugünden itibaren başlıyor bu. E, katılımlarına göre bilecekler. Evet, sanırım duyurmak istediklerimin hepsi bu kadardı. Onun dışında önemli bir şey var ki o da Skyrim. Sürekli Skyrim soruluyor bildiğiniz gibi. Ee, Skyrim'de arkadaşlar bildiğiniz gibi Xbox üç yüz altmıştan devam etmiyorum. Zaten edemiyorum. Etmiyorum da. Ee, neden diyecek olursanız yükleme süreleri on beş dakikayı bulmuştu zaten en son. Bir eve gidip çıkmam on beş dakika <laughs> sürüyordu. Hem bunun önüne geçmek için hem de zaten sizlere PlayStation dört e, sahibi oldum biliyorsunuz. Buradan daha önümüzdeki Next Gen oyunların birçoğunu almayı planlıyorum. İşte Assassin's Creed Unity olsun, işte G T A beş olsun, e, çıkacak Deep Down tarzı, işte e, adını unuttuğum milyarlarca oyun <laughs> bir anda gitti. Hepsini e, alıp sizlere göstermek, sizlerle o heyecanı beraber paylaşmak istiyorum. Ee, bunun için, bunları size ulaştırabilmem için daha iyi bir cihaza ihtiyacım var. Bilgisayar anlamında bahsediyorum. Çünkü bendeki bilgisayar artık tarih oldu. Ee, o yüzden de almışken sağlamını almak için para biriktirme durumundayım şu anda. Bu anlamda da destekleriniz çok önemli. Sizin desteklerinizi kazanabilmek için gördüğünüz gibi Yeşildev'e ağırlık vermiş durumdayım şu anda. Canlı yayınlar başladı. Ee, sürekli e, alışveriş yapabileceğiniz dükkanımız mevcut. Uzun kollu, kısa kollu tişörtler, oyuncu tişörtleri, işte bardaklar, mousepad'ler, laptop stickerlarına kadar alabileceğiniz bir sürü şey var. Tabii bunlar direkt olarak benim keseye girmese de e, komisyon şeklinde küçük küçük miktarlarda bana destek olmuş oluyorsunuz. Ve bunun dışında zaten nasıl destek olmanız gerektiğini hepiniz biliyorsunuz. E, bu konuda hepinize çok minnettarım. E, ve ben elimden geldiğince sizin desteklerinizi size geri döndürmeye çalışıyorum. E, umarım beraber daha güzel bir topluluk oluşturacağız.
Ee, bu yaz aklımda aslında değişik şehirlere gidip e, toplantılar düzenlemek vardı, buluşmalar düzenlemek vardı, daha çok hediyeler vesaire dağıtmak vardı. Ancak bu bilgisayar işi çıkınca bütün bütçeyi buna ayırmak zorunda kaldım. Ee, belki sömestr tatilinde, belki önümüzdeki yaz aylarında işte Ankara, İstanbul, İzmir gibi şehirlerde bulunacağımın sözünü bugünden sizlere vereyim arkadaşlar. Allah'tan bir mani çıkmazsa. Evet, onun dışında hepsi bu kadardı. Katıldığınız ve izlemeye devam ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeşildev'in bir başka bölümünde tekrar beraber olacağız. Yine söylüyorum, Skyrim'i P C topladığım zaman Xbox üç yüz altmıştaki save'imi P C'ye aktararak e, P C platformundan oynamaya devam edeceğim. P C. E, onun dışında başka bir olay yok sanırım söylemem gereken. Ha, e, gel gelelim Tesolojiye, bir de Tesoloji var. E, Tesolojiye devam edeceğim. E, şu an edemememin başlıca sebebi ise yine bilgisayardan kaynaklanıyor. Bilgisayar çökük durumda. Elimde sağlam bilgisayar olmadığı için o videoları hazırlayamıyorum. Şu anda e, YouTube'a işte eski videolar gibi videolar gelmemesinin sebebi de bilgisayarla alakalı. E, o yüzden bilgisayar almak için para biriktiriyorum. Hepsi bu. Hani e, kanala bıraktığım falan yok. Bırakmış olsam zaten e, öbür çalışmaları yapmam. Bildiğiniz e, gibi Facebook'tan takip edenler, Twitch'ten takip edenler. E, hani yeni bir logo tasarımımız oldu. Saf YouTube kanalına zaten bakarsanız logomuz, cover'ımız değişti. Ee, yeni bir Yeşildev sizleri bekliyor. Umarım beraber e, daha güzel günlere gitmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Yeşildev maceralarından ayrılmayın arkadaşlar.